Bir gün bir video attım. Orada ya ne saçma şey, akü üretim tarihine göre fiyat değişir mi diye bir yorum gelmişti. Bunun üzerine bir video çekmek hasıl oldu bana tabii ki. Görünen hiçbir markayla reklam ve işbirliği yoktur. Anlattığım şeyi umarım aktarabilirim sizlere. Bakın bu üç tane kutu aynı akü A yedi Varta, A yedi Varta, A yedi Varta. Bu aküyü yedi bin liraya satıyorum eski aküyü alarak. Bu aküyü sekiz bin liraya satıyorum eskiyi alarak. Bu aküyü dokuz bin beş yüz liraya satıyorum eski aküyü alarak. Hepsi aynı ürün, hepsi aynı marka. Neden fiyatlar değişiyor? Neden değişiyor biliyor musunuz? iki bin yirmi üç yılında almışım. iki bin yirmi üç üretim, iki bin yirmi dört üretim, iki bin yirmi beş üretim. Elimde kalmış, bir yere konsinye verdim, geri geldi bu mal. Yoksa bende bu kadar mal kalmaz. Ama geri geldi tamirci arkadaştan. Bir tane elimde iki bin yirmi üç var, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş. Şimdi üretim tarihine göre nasıl değişmesin abi akünün fiyatı? Ben iki bin yirmi üçte aldığım aküyü iki bin yirmi beş yılında alamıyorum ki. E, bu aküyü yeni diye satsam seni kandırmış olacağım. E, gerçeği söylemem lazım. iki bin yirmi üç demem lazım. E, iki bin yirmi üç dersem fiyatını yüksek çekersem, bununla aynı fiyatta satarsam e, sen bunu alırsın, bunu almazsın. Dolayısıyla seni de kandıramayacağım. Ben de zarar edemeyeceğim için açıkça söylüyorum abi, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş hepsinin maliyeti farklı. Hepsinin satış fiyatı farklı. Para senin, araba senin. İster bunu al, ister bunu al. Akünün raf ömrü var, üretim tarihi var. Aynı lastikte olduğu gibi rafta beklemiş akü iyi randıman vermiyor. Hemen olmasa bile bir süre sonra su koy veriyor. Akü üretim tarihine göre neden fiyat değişiyor? Umarım aktarabilmişimdir. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş. iki sene önce aldığım malı bir sene sonra veya iki sene sonra alamıyorum. Bunu pahalı alıyorum. Mecburen maliyeti pahalı olduğu için pahalı satıyorum. Bunu daha ucuza aldığım için daha ucuza satıyorum. Ama herhangi bir yere gittiğin zaman sana bunu yeni diye de verebilirler. Üzerinde tarih yazmıyor. Yazmıyor abi, yazmıyor. Ben bunu iki bin yirmi beş diye hiç aküden anlamayan biri geldiği zaman takar gönderirim. Nereden bileceksin yapmak istedikten sonra? Bakın yetmiş amper E F B Varta akü. Eski tarihli. Bak yeni tasarım aküler. Aynı akü N yetmiş. Bakın tasarımı görüyor musunuz? Tasarım değişti. Sonra çıkan tasarım daha pahalı. Yeni kutular bu şekilde artık. Yeni kutular bakın bu şekilde. Değişiyor. Mesela şunu da göstereyim son olarak. Bakın eski D yirmi dört, yeni D yirmi dört. Şimdi ben bu malı bu paradan alamıyorum. Dolayısıyla bunu aldığım paradan satıyorum. Yeni istiyorsan bunu alabilirsin. Daha az para vermek istiyorsan eski, eskinin maliyeti, satış fiyatı daha ucuz, bunu alabilirsin. Ben ikisini de söylüyorum ama bir yere gittiğin zaman sana bunun parasını alıp bunu da takabilirler. Üzerinde peynir gibi tarih yazmıyor abi, yazmıyor. Anlatabiliyor muyum? Durumlar bu şekilde. Üretim tarihine göre, maliyetine göre fiyatlar değişiyor. Ben sana tarihini söylerim, fiyatını söylerim.
Akü fiyatını sorup kapatmayla olmuyor. Üretim tarihini net olarak sorman gerekiyor. Çünkü bu ülkede iki ayda üç kere zam geliyor. İster inan, ister inanma. Gel göstereyim istiyorsan, inanmıyorsan da dükkanıma beklerim. Hem bir çay kahve içeriz hem de göstermiş olurum. Benim derdim mal satmak değil. Güveninizi kaz- kazanmak istiyorum. Yani inanmanızı istiyorum. Daha sonrasında sizi kandırıp dolandırıp yurt dışına kaçmayacağım. Merak etmeyin. Ama hiçbir iş dışarıdan göründüğü gibi değil. Bu arada YouTube kanalımı ziyaret etmiyorsunuz. beş yüz sekiz tane yorum attım sizler için. Araba araba yararlanın diye, doğru aküye ulaşın diye. YouTube kanalıma da ziyaret etmenizi istiyorum. Arabalarınıza bakabilirsiniz. Bana soruyorsunuz hangi arabaya hangi akü takayım diye. Orada hepsini paylaşmışım ben senin için. beş yüz tane video seni bekliyor Kerem Akü YouTube kanalında. Görüşmek üzere. Hoşça kal.